Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Minecraft'ta 10. bölümden devam ediyoruz. Bu bölümde elmas setimizi onarım atacağız. Bahçemizi hasat ederekten videomuza başlayalım. Kolay gelsin, kolay gelsin abicim. Sen yeni mi işe başladın? Ver bakayım. Umarım uzman köylümüz kaybolmamıştır. Bakayım. Burada iki tane daha var. Tam herhalde kaybolmamış. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun hemen? Daha ticaretimiz bitmedi. Şimdi bitti. Güle güle. Şimdi diğerlerine bakalım. Sen de bir fullenmedin mi kardeşim? Kaç bölümdür kalfasın. Sizi ben bölmeyeyim. Aa, da olmadı zaten. Yatak mı yok acaba? Yatak yok herhalde. Gel abicim, nereye gidiyorsun? Haydi seninle de ticaretimizi yapalım. Ne ara stone bitti kardeşim. Hadi bakalım, akşam oldu zaten. Verebileceğim başka bir şey yok. Hadi bakalım, sabah olsun, devam edelim. Geç içeri, geç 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 geç. Gel buraya gel. Ben de seni arıyorum da sen neredesin be kardeşim? Kaçıyor. Ben de seni aşağılarda arıyorum. Sen ne yapıyorsun buralarda? Sen niye stone hala yenilenmiyor? Söyle bakayım he. Stone yenile çabuk, hadi bakayım. Şimdi bari şeker pancarı hasadı yapalım. İkiniz mi kullanıyorsunuz şimdi bunu? Sen ne veriyorsun? Seninki farklı. Tamam, bunu zaten çubukla bunu neredeyse fırlamıştım. Kırılmazlık veriyor. Tamam. Sana da geleceğim abi, sıra sana da gelecek.
Kolay gelsin abicim. Nereye gidiyorsun? Ben de ticaretimizi yapalım. Güç. Güç işime yaramaz. Golem. Ne yapıyorsun golem? Çekil aradan golem. İki tane daha olduğu zaman bir üst seviye çıkıyor. Hadi kolay gelsin. Hepsini aldın mı? Bir tane bile bırakmamış. Şimdi çubuk hasatına geçelim. Değil mi? Birazdan yanındayım. Kolay gelsin abiler. Stok yine yetmeyebilir. Baya baya çubuk yaptık çünkü. Şunu şuraya ekleyelim. Hızlı hızlı yapalım. Ver bakayım. 33 tane oldu. 35 tane güzel. 50 tane çıkar mı buradan? Stoğu bitti. Ya sen ne veriyordun? Yok, sen çubuk vermiyordun. Başka tüy istiyorsun, ip istiyorsun, taş istiyorsun. Yani şimdi gidelim. Yanımdayım zaten. Merhaba abicim. Sen değilsin. Sen miydin? Sen de değilsin. Nerede bu? Gene kaybolmuş. Gene yok meydanda. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Seni arıyorum sürekli. Sen nerelerdesin? Söyle bakayım. Bunun gene stoğu yok yani. Niye yenilenmiyor acaba? Yenilememiş hala stoğu bunun. Vurayım şimdi sana, öldüreyim seni. Ben sana şimdi gidip tüyü getireyim. Şimdi tavukları haset etme vakti, kesme vakti tavukları. Şimdi tavukların yanına gidelim.
Kolay gelsin abicim, ben geldim. Ne kadar tavuk varmış. Öldür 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 bitmedi. İnek de öyle. Senin ston gene mi yenilenmedi? Niye yenilenmiyor sizin stoklarınız? Umarım seviye atladıktan sonra yenilenir stokların. Hadi yenile bakayım. Güzel, seviye atladı. Yok, gene yenilenmedi. Bu ne abicim? Güzel. Farklı oklar veriyorsun artık bana. Bir de full olmuş. Tüyden az var. Lütfen stok bitti falan deme bana. 3 tane eksiğim var. Tamam, sıkıntı yok. Havada kararmış. Bana bak abicim, senin ston niye yenilenmiyor? Bunu stoğla al, yenilenmemiş. Ne var? Stoğ yenilenmiyordu. Ben de serbest bıraktım. Kırdım, tekrardan koydum. Stoğ yenilenmiş. Bir yere gidemezsin. Seninle ticaretimiz daha bitmedi. Güzel, 64 oldu. 63. Tamamdır abicim, güzel. Bayağı bir ticaret yaptık seninle. Şu ipleri de al benden. Tamamdır. Şimdi tekrardan içeri gir, tamam mı? Şunu da kırayım. Tekrardan içeri gir. Beni uğraştırma. Sağda solda. Seni aramakla, tamam mı? Bakma bana öyle. Şimdi bizim eleman nerede? Gene meydanda yok. Kayıplarda. Her neyse. Şimdi işsiz birisi gelsin bakayım. Şuraya attım. Gelin bakayım. Geliyor. Gel bakayım canım benim. Verdim mi onarımı? Niye hemen ilk seferde veresin ki, değil mi? Şimdi verdim mi? Yok. Şimdi kitap bile yok. Şimdi onların yanına gitme. Yorgunluk. Yoğunluk mu artık? Yorgunluk mu? Her neyse. Şimdi güç bir verdin. Koruma olsaydı belki olabilirdi ama güç işime yaramaz. Anlaşılan ben seninle uğraşacağım bayağı. Neredesin? Geri gel. Anlaşılan uğraştıracak bir tane daha geliyor. Gel abicim, gel abicim. Keskinlik. Aslında keskinlik de lazım ama kılıç için şu anlık bana onarım lazım abicim.
Anlaşılan uğraşacağız. Gitme gitme, gel buraya. Hele şükür onarımı aldık. Şu andan şöyle bir tane alalım ki işini bırakma. Yetmedi. Sandıktaki zümrütleri aldım geldim. Güzel, 4 tane aldık. 5 tane oldu. Başka da alabiliyor mu? Tamam, alabiliyorum. Tamamdır. Şimdi gidelim setimize onarım atmaya başlayalım. Hadi bakalım. İlk önce setimizi çıkartalım. Şimdi başlayalım. Setimize onarım atmaya. Güzel. 2 level istiyor. 3 level istiyor. 2. Lan nereye gitti? Kayboldu. Setimiz kaybolmadı değil mi? Şunları giyelim. Neden bir anda öyle kayboldu ben anlamadım. Kırayım şurayı. Yok, gelmiyor. Bug'a girdi. Yenisini yapayım bari. Yenisini yaptım. Şöyle şöyle ekleyeyim. Yok, diğeri gelmedi. Neden öyle oldu acaba? Şuna da atalım. Ters koydum. Güzel. 2 XP. Tamamdır bu da. Şimdi kılıcımızı atalım. Baltamızı mı? Baltayı o kadar pek kullanmıyorum. Genelde bunu kullanıyorum. Kazmayı daha çok kullanıyorum. Ben yine biraz daha zümrüt toplarım. Köylülerden ticaret yapıp buna da atarım onarımı. Güzel oldu. Şimdi giyeyim şu kaskı da. Şunu şuraya ekleyeyim. Tamamdır. Bu neden kayboldu onu anlamadım. Kırıldı mı? Çok fazla kullanınca kırılıyor mu acaba? Onu pek bilmiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz. Şöyle göstereyim son durumu. Güzel oldu. Ben yine buna kırılmazlık falan atarız bir sonraki bölüm artık. Kırılmazlıklarını da ekleriz bunlara. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.